Mushroom neymiş? Ne yapacağız bunda? Pop inside mushroom shaped Moogle store. Tamam. Creatures, fantastical creatures diyor. Girelim. Tamam. Gir bakalım neymiş bu be? Yes. Kim bilir içinde neler var. O ne marı? Vay. Ama ne oldu?
What the?
Bu da ne? Mok.
Welcome to our Moogle Emporium. Though, I'm sorry to say we aren't open quite yet, and I'm not even sure when we will be. Those Mooglets are refusing to come back, and we can't do business without them, Kupo. Actually, maybe you wouldn't mind helping? The Mooglets are having too much fun to come back on their own, so I want you to round them up. And then we can open up the Emporium, and everyone will be happy, Kupo!
Fine. I'll see what I can do.
Thanks so much, Kupo!
Assist Moogle Merchant. Ne yapacağız biz bunu be? Escort. Dur şimdi. Bu sefer güzel yapacağım. Evine git. Yürü dön evine. Heh. Bir tanesini attık evine. Dur şimdi arkadan. Yürü evine. Yürü oyun oynama. Heh. Dur şimdi bunlara arkadan yanaşacağız. Yürü be. Tamam. Bu da gitti. Uzak olanlar biraz sıkıntı. Yürü evine. Ulan Allah belanı vermiyor. Yürü. Tamam, bu da girdi evine. Muz atan da var. Burada bir tane. Hani o muzlar. Yürü evine. Tamam. Bırak arkadaş.
You're a lifesaver, Kupo!
Lan. Az çektirmediler be.
Thanks so much, Kupo! Now we can finally open the Emporium! Here you can exchange Moogle medals for cool stuff we found lying around. Everything's...
Bu neymiş? Bir tane var. Oo dur, şunlardan alacağız. Tamam.
Just so you know, there are 6, so be sure to say also the Kupo!
Tamam. Şimdi ne yapacağız bunları be? Gene mi? Ne yapacağız bunları? Hop. Dur be. Abi ne yapayım? Ne yapacağız bunları be? Ha gene mi burayı kovalayacağız? Yürü gitti lan evine.
Here you go!
Yürü evine. Aa, hold dedi. Aa, bunu yakalayıp böyle evine koyacağız. Koş be. Koş, kaçacak. Tamam. Ne bileyim ben onu be. Bana bak, kaydırırım seni ha. Tutamıyor bu bunu. Ne yapma tutamıyor bu bunu? Dur şimdi bu kalsın bu burada. Çaktırmadan yakalayacağız galiba arkalarından yanaşıp. Onun da arkasından nasıl yanaşacağız mı?
Kupo!
Allah belacığını versin. Ha evine kovalayacağız. Dur. Orayı değil be hey. Nereye gidesin? Ha. Koş be. Koşabilecek misin? Tamam. Dur şimdi bu evdeki tavuğunu bir şey yapalım.
Yürü git evine. Heh. Seni de yakaladım. Abi bırak. Evet.
Over here.
İlk önce de bunu. Ulan dur be. Tamam dur bir dakika. Ay kupona da sana da. Yürü evine git. Burada iki tane olması bunların sıkıntı be. Abi tut.
Let me go already!
Çabuk. Kaçmadan tut çabuk. Tamam. Sıradaki gelsin bakayım. Bu mu? Bu da çok olmaya başladı yalnız. Yürü git. Ay!
Here you go.
Bana bak. Başlarım sizin tuzağınıza. Heh, ne oldu be? Koş. Kaçmadan çabuk sok onu oraya be. Tamam. Tuşları yapıyorum.
Please bring back all the Mooglets for me, Kupo.
Tamam. Baba kaç tane var bunlarda? Yürü git evine. Bu bir. Dur be. Oo, dur be. Evdeki de atlıyor bunların. Bu iki. Yürü git evine. Bu üç.
Çabuk ve kaçıracağım bu 4. Diğer nerede be? Bayağı da uzaktaymış o be. Ne attı bu da, bomba mı attı? Ama yürü evine. Orayı değil be. İnşallah çıkar bu burada. İyi var, çıktı.
How about...
Tamam 5. Oh hele şükür.
Thanks so much. Please bring back all the Mooglets for me, Kupo.
Tamam getireceğim, merak etme. 5 tane Moogle var. Bana bak, canımı sıkma benim. Yürü git evine. Yürü evine be. Tamam bir tanesini. Abi oradan değil. Oradan değil be, yürü. Yürü evine. Yürüyün ikiniz birden. İki tane birden attım evine. Hani bu ötekiler nerede?
Over here.
Yürü be. Kaç tane oldu be? 3 mü? Sen ne yapacaksın be? Yürü evine be. Abi dur.
Can't catch me.
Yeh bir eve girmedi be. Gir be. Abi ne güzel yürüyorum ben. <laughs> Derim ben be, hiç acıma. Bu ne be? Yürü. Abi evine nereye gidesin deniz kıyısından dışarı? Yürü bakayım, yakalayayım ben seni bir. Heh. Abi yakalasana. Heh, yakaladım tepesinden. Yakasından yakaladım, yakasından. Çoğu şeyler de geliyor be. Abi kaçacak. Kaçtı. Neyse buraya kadar getirdik ya. Tamam. Abi girmedin mi evine? Girsene be çocuğum evine. Heh. Dur be.
Yürü git evine, canımı sıkma benim.
How about this? Bombs away!
Ya her tarafa atmış manyak be. Yere lan.
Here you go! Over here!
Ya orayı değil. Evine. Oh be.
So slow!
Bana bak. Benim canımı sıkma. Oh be.
You're a lifesaver, Kupo!
Yürü evine.
So slow!
Canımı sıkma benim.
Over here!
Ya yürüsene. Aa. Ne kaçıyorsun be? Tamam bir. Bu bir. Diğeri neredeymiş?
Yakala şunu be. Abi kaçtı mı?
Over here.
Yürü git. Oha be.
Palms away! Kupo!
Ya gitsene evine.
Over here. Palms away!
Yürü git evine, canımı sıkma benim.
Palms away!
Bak şimdi be, ay Allah'ım. Ya easy dedik buna rağmen. Al. Yapamadık mı? Tamam, bu gitti evcağızına. Zamandan kaybedeceğiz manyak şeyi. Çık hadi be. Abi çıksana. Ya ne manyak şey be. Dibine kadar gitti, girmedi içeri. Ey. Molalayla başlayacağım.
Yürü. Yürü, canımı sıkma benim. Ya sevmin bu mugullar tam başa bela be. Yürü evine. Hayır bir de zaman da var. Zaman ne yapmak koyarlarsa acaba? Hani nerede o şey testereli? Uzak kaldı bak şimdi dolandırıyor bizi be. Bu testereli çok fena be. Çok atayı bu testereleri. Yürü evine be. Bak şimdi be. Abi yürü. Tamam. Onu da koyduk evine. Bu bombalıyı az önce sokamadık evin içine be. Abi oradan değil. Oradan değil ey. Heh gir. Gir evine. Heh. Tamam gel bakalım şimdi nerede o? Bombalıyı da atalım evin içine. Bana bak. Yer tarafı patlattın. Yürü evine. Ya bak şimdi ve gene çıktı orada. Heh iyi var. Ya yürüsene be adam. Bak şimdi ve kapıya kaygırdı. Aa. Nasıl şey bu be? Senin yüzünden. Yürü şimdi. Heh. Muzlu nerede be? Neredeymiş o muzlu? Öteki manyak nerede? O da bayağı uzak be. Evine evine. Ya orada ne işin var orada be manyak şey? Abi 32 saniye kaldı. Heh. Tut bakayım şunu. Yürü şimdi. Gir evine. Allah belacığını versin senin. Hadi be 10 saniye kaldı. Heh, oh be.
Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare. Bunu sürükle. Beğene bas. 10 saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.